Sosyal belediyeciliğin öncülerinden Hanefi Mahçiçek Başkanlığındaki Onikişubat Belediyesi eğitim yatırımlarını sürdürüyor.
Maddi manevi destekçisi olalım istedik.
Bu kapsamda Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü İşbirliği ile bu yıl yedincisi düzenlenen Okumadığın Gün Karanlıktasın sloganıyla Türkiye'ye model olan ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yenilikçilik ödüllerine layık görülen Kahramanmaraş Bilgi ile Buluşuyor projesi kapsamında ilkokul, ortaokul ve lise müdürleri ile bir araya gelerek öğrencilere ulaştırılacak kitapların dağıtımı gerçekleştirildi.
Bu yıl yedincisini düzenlediğimiz ve yıldan yıla kapasitesini, sayısını artırmak suretiyle yürüttüğümüz bir projenin kitap dağıtımı için bir aradayız. Gerçekten kıymet verdiğimiz ve farkını her fırsatta ortaya koyan on iki Şubat Belediye Başkanımız böyle bir projenin finansman kısmında. Allah razı olsun. Eğitim için her kim en küçük bir katkı sunuyorsa Allah razı olsun. Bize bunu demek düşer.
Proje kapsamında altı yüz seksen bin kitap Kahramanmaraş genelinde öğrencilere dağıtılacak.
Hepinizden Allah razı olsun. İnanıyorum ki bugün güne bereketli başladık inşallah. Kitaplarımız hazır. Yarın arkadaşlarımız sırayla bütün ilçelere arabalarla dağıtacaklar. Sadece on Şubat'ın ilçe okullarına değil biliyorsunuz. Bütün Kahramanmaraş'ımızın okullarına dağıtacağız. seksen beş bin civarında kitap almışız. Bu seçimleri tabii ki Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber yapıyoruz. Onların tavsiyeleri doğrultusunda ve inşallah okutacağız. Başka çaremiz yok. Okutursak yeni nesle inşallah bu ülkeyi çok daha iyi noktalara onlar taşıyacak. on iki Şubat Belediyesi biliyorsunuz iki bin on dört yılında kullan-, kurulmuş. Niye yedincisini yapmışız? İki sene pandemi oldu biliyorsunuz. Pandemide maalesef bu programı icra edemedik. Ama bu sene tekrar eksik kalan yerden devam ediyoruz inşallah. Sizler benden iyi bilirsiniz. Fiziki çalışmaların çok daha önünde, ötesinde eğitim gelmesi gerekir. on üç Şubat Belediyesi tamam fiziki çalışmalar yapar, iki buçuk katrilyonluk yatırım yapmış on üç Şubat Belediyesi dokuz buçuk sene. Ama yatırım, bu yatırımların önemli bir kısmı eğitim alanında. yedi tane okul yapmış on üç Şubat Belediyesi. Bir kısmının yurtları da var. on üç Şubat Belediyesi fırsat eşitliğini sağlayalım diye üniversite hazırlık kursları açmış ücretsiz olarak. Bütün masraflarını da yüklenerek, kitapları da dahil. on üç Şubat Belediyesi kırsal mahallelerimizde altmışın üzerinde kültür merkezi yapmış. Şehrin merkezinde yedi tane kültür merkezi yapmış.